Ay kızlar, çok güzel geçti. Ne yapsak, ne etsek?
Dondurma almak ister misiniz?
Çok güzel. Aynen öyle ya.
Evet, dondurma alalım.
Aynen alalım. Alalım. Tamam.
Ben dondurma alacağım sabah.
Ben de alacağım ya. Dondurmanız ne kadardı?
Dondurmamız durun şöyle hesaplayayım.
Pasta istiyorum ben.
Pastalı mı?
Şu güzel pastayı istiyorum.
Ben de şu pastayı alayım. Bir iki pasta 200 lira.
Ha.
İki pasta 200 lira mı? Evet. Tamam, ben veririm.
Kaldırılmıyor.
Neyse.
Ay evet.
Ben alayım da yiyeyim şunu da.
Şöyle alayım. Şöyle alayım.
Ay çok güzelmiş. Şimdi ben gideyim para vereyim. Buyurun paranız.
Bagaja da koyalım artık arabayı.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bay bay.
Cana şey, siz ikiniz aşık oldum falan diyeceksiniz arkadaşlar.
Hayır. Ay ben gideyim şimdi.
Kusura bakmayın, çabuk çabuk arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne yapıyorsun? Bagaja koy. Tam bagaja koyacağım şimdi.
Dondurmacı, dondurmacı, dondurmacı.
Bagaja Evet. Ben çıkarım.
Ben ineyim. Kusura bakmayın, şunu da kaldırmayı unuttuk.
Siz kuaföre geliyor musunuz şimdi?
Kuaföre mi gidecek?
Tamam, ben hazırlandım, kuaföre gidelim.
Bence de. Bekleyin şu.
Huu.
Kuaförcü, kuaförcü.
Bu orada değildi ki.
Kuaförcü. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hiç kusurum. Çok kusura bakmayın.
Gözükecek.
Buraya gözüktürelim. Bir yere gözüktüreceğiz. Arkadaşlar geliyoruz.
Oraya.
Bir dakika.
Buradan geçecek böyle şöyle.
Tamam, videoya başlattım hadi.
Başladı mı? Başladı.
Kuaförcü.
Merhaba, ben kuaföre gelecektim de arkadaşım gelmek istemiyor.
Yanlış karakteri aldın.
Tamam. Tamam, bir şey olmaz, bunu alacağız ya. Evet, ben buraya geldim.
O benim karakterim.
Tamam, ben şimdi. Ben şimdi buraya mı oturayım?
Buraya oturmayacaksın. Buraya otur. Kız ben bir iki dakikaya arabayla gidip geleceğim.
Sandalye.
Şöyle değil.
Tamamdır canım.
Oy.
Onu çekme, buraya çekeceğim.
Gözü kolu döndür döndür.
Bir dakika. Evet, çok güzel oldu.
Gideyim bari.
Saçlarımı yapacağız da.
Nerede şu bakkalı da bulamıyorum. Bakkal nerede? Bakkalı bulamıyorum.
Ya suyu getirebilir misin?
Heh, şuradaymış bakkal.
Tam solda. Su getir, su getir. Şimdi sana geliyor.
İyi günler.
Ben çok teşekkürler.
İyi günler.
Ben evime gideyim şimdi.
Ben bir tane su alabilir miyim?
Görüşürüz.
Tabii ki de verelim, ben size 2 dakikaya vereyim. Ya da limonata bir tane verin. Arkadaşım merhaba. Ben geldim.
Geldim. Ben mi süreceğim, ben mi süreyim?
Şöyle bir tane limonata alalım.
Ben süreceğim. Tamam.
Tamam.
Hiç.
Ah, limonatamı da likır likır içeyim.
Ya siz.
Çok güzelmiş bunun tadı.
Evet, arkama koyayım bari, gidelim eve. Hadi şimdi eve gidelim. Geldik. Ben şimdi meyve suyumu giydireyim de soğusun biraz, dolaba koyayım.
Kusura bakmayın, gözüktürmek zorundayız kendimizi.
Ben şimdi asansörle çıkacağım. Tamam, ben de arabayı park edeyim. Arabayı. Çıkalım şimdi. Tuvalete gideceğim ben.
Ben de salonda oturayım ya. Ya da o üstümü falan.
Ben tuvalete gideceğim. Hadi sen git.
Elmasıma bak.
Evime geldim artık.
Ya yere düştüm bunun yüzünden. Neyse.
Yukarı çıkayım ben.
Şöyle ben merdivene çıkayım. Merdivenden. Şöyle merdivenden çıkayım.
Güzel mi çıkıyorum?
Oturayım.
Ben de oturayım şurada. Havuza mı girsek diyorum. Girelim.
Aynen öyle, aşağı. Aşağı. Bak şurada hem de kaydırak bak.
Tamam, hemen giymeyi çıkarayım ben. Çıkarayım ben şuraya atayım. Böyle koyayım.
Üstümüzü değiştirelim.
Asel, sen de yerleri düzelt.
Aynen öyle.
Ben de hesap makinesini düzelteyim. Tamam, hemen şimdi, çünkü denizden sonra markete gideceğiz. Ay çok güzel oldu. Ki çok erkekler gelir. Huu! Şimdi ben de geliyorum.
Çok eğlenceli.
Geri. Ben buna bineceğim. Ben de buna. Oo. Şimdi ben bu yukarı çıkayım. Hemen böyle çıktım. Şimdi buradan da çıkıyorum. Ben de geliyorum.
Huu! Çok eğlenceli vallahi.
Erkekler geldi. Erkekler geldi. Kendi getir kendi. Kendi. Kent geliyor ya. Kent ne zaman gelecek? Yemin ederim bilmiyorum. Asel kendi getir. Asel çabuk.
Asakini getir, Asakini getir.
Oo, merhaba kızlar. Merhaba. Merhaba. Aa, bizi izledik, seni bekliyorduk. Ben de yukarı çıkayım da giyineyim.
Aynen öyle.
Tamam. Ben burada giyineyim.
Ay ben 2 dakika yukarı çıkıp geliyorum. Tamam.
Tamam.
Ben çıkacağım.
Merhaba kardeşim, merhaba.
Bunu görmeyin.
Evet, çok güzel. Şimdi ben seni bekleyeyim mi? Bekle hadi. Tamam, bekleyeyim.
Kızım niye öpücük attırdın kendine? İnsan yoksa beğenmez, kötü içerikleri var diğerler.
Hadi.
Benim çocuklara da içeriğim güzel olmalı.
Hadi. Hadi açtın mı videoyu?
Açtım.
Birlikte geldiniz. Ne oldu? Bir şey olmadı. Birlikte gelmek istedik. Ben yukarı çıkacağım. Tamam. Biz de o zaman aşağıda oturalım. Tamam. Ay çok güzel. Çok eğleniyoruz. Ben küçük kaydıraktan koyacağım.
Peki. Buraya gelen çocuklar manzarası, çocukları izlemek çok güzeldir, tamam mı?
Tamam. Uy, uy, çok güzel. Ben bir de yukarı çıkacağım.
Ken geliyor, Ken geliyor.
Bir daha çıkacağım böyle. Kuzum. Sevgili. Bakın siz şimdi evlenmişsiniz. O da sizin kızınızmış.
Kusura bakmayın, arkadaşımız hayal ediyor bir şeyleri, o yüzden. Şunu bunu olsun, şunu bunu olsun. Bu işte, bu. Sen niye böylesin?
Hadi hadi.
<laughs>
Ben oturacağım. Tamam. Ben de seni sallayayım.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen ben sizin gördüklerinizi şöyle çekeyim. Evet.
Uy uy. Senin yanına oturmak istiyorum.
Ben uzaktan çekiyorum Jon'a.
Uy uy uy.
Sizi. Şöyle oturayım.
Ay düştüm ben. Kuaförcü. Beni de çekeceğim ben.
Beni de çek.
Ne, tamam gelirim.
Kuaförcü.
Çekme.
Kuaförcü.
Esra dur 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 dur. Çok dur dur be. Dur dur be. Dur durma.
Ah. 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 Videomuz bu kadardı.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zincire basmayı, <laughs> neyse olmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, zincir değil o. Unutmayın. Asel sen de hoşça kalın.
Hoşçakalın.